Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kardeşlerim, bugün tüm Müslümanları yakından ilgilendiren ve birçoğumuzun eksik kaldığı bir konuya açıklık getiren Nisa suresi 43. ayetini incelemeye çalışacağız inşallah. Hazreti Ali anlatıyor. İçkinin daha haram kılınmadığı zamanda Abdurrahman bin Avf bizi yemeğe davet etti. Yemek yiyip içki içtikten sonra namaz kılmak için imamlığa beni geçirdiler. Ben Kafirin suresinde de ki ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam yerine biz sizin taptıklarınıza taparız diye yanlış okudum. Bunun üzerine Rabbimiz şu ayeti nazil etti. Ey iman edenler, siz sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüp iken de yolculuk müstesna gusül edilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Evet kardeşlerim, her ne kadar bu ayet içki üzerine nazil olmuşsa da siz de dikkat ederseniz sarhoşlukla beraber cünüp iken namaza yaklaşmayın diye buyurur. Yani asıl mesele namazdır. Bir de ayetteki sukara yani sarhoşluk veren içki için kullanılan bir cümle değildir. Mesela biz sekaratul mevt dediğimizde ölüm sarhoşluğundan bahsederken ortada içki falan yoktur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sizden biri aç iken yemek yerde ise önce yemeğini yesin diye buyurmasının sebebi aç olanın aklı yemekte kalacak ve namazını huşulu bir şekilde kılamayacak. Yani kişiyi namazdan alıkoyacak ne varsa kişi bundan uzak durması gerekir. İçki sarhoşluğu geçicidir ama mal, makam, kadın, futbol sarhoşluğu gibi kalıcı sarhoşluklarıyla namaza duran, Allahu Ekber tekbiriyle Esselamu Aleyküm arasında ne dediğini bilmeyen, topu topu 10-15 süre ezberleyip de yıllarca ne okuduğunu anlamayan sarhoşluklar çok daha tehlikelidir kardeşlerim. Rabbim hepimize ayık kafalarla namaz kılmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.